Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ramazan bayramımızın birinci günündeyiz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Şevval ayındaki 6 günlük orucun müstahap olduğunu söyleyen alimlerden bahsetmiştik. Bir de bunu kabul etmeyenler vardı. Şimdi kabul etmeyenlerin görüşlerini dinleyeceğiz. Ve enkara zâlike âkharûne. Diğer alimler ise bunu kabul etmemişlerdir. Buna karşı çıkmışlardır. Evet. Ruviye, rivayet olundu ki kimden? Anil Haseni, Hasanül Basri'den. Hasanül Basri'den rivayet olunmuştur. Ennehu kâne izâ zükira, zikredildiğinde, indehu, Hasanül Basri'nin yanında zikredildiğinde, ne zikredildiğinde? Sıyamu hâzihi sitti. Bu 6 günlük Şevval orucu Hasanül Basri'nin yanında zikredildiğinde, ona arz edildiğinde, sorulduğunda, bahsedildiğinde gâle, şöyle demiştir. Laqad radıyallahu, Laqad radıyallahu, Allahu Teala razı olmuştur. Bihâze şehri, bu ay vesilesiyle, yani Ramazan ayı vesilesiyle, lisseneti kulliha, senenin hepsine razı olmuştur. Yani ne demek arkadaşlar? Laqad radıyallahu bihâze şehri lisseneti kulliha, Allahu Teala <clears throat> Ramazan ayını bütün bir seneye yeterli görmüştür. Ne açıdan? Farzlık açısından. Yani Allahu Teala bir sene içerisinde sadece bir ay farz olarak oruç tutmamızı bizlere emretmiştir. Bunu bir sene için farz açısından yeterli görmüştür. Özellikle farz açısından diyorum, yanlış anlaşılmaması için. Çünkü Hasanül Basri bunu nafile için söylemiş olamaz. Eğer bunu nafile için söylemiş olsaydı sadece Şevval orucuna değil, diğer nafile oruçlara da aynı şekilde karşı çıkması gerekirdi. Ki böyle bir şey zaten mümkün değil. Evet. Demek ki neymiş? Hasanül Basri'nin yanında 6 günlük Şevval orucu zikredildiğinde ne demiştir? Allahu Teala Ramazan Ayını bütün bir sene için yeterli görmüştür demiş. Ve leallehu, şimdi İbn-i Recep el-Hanbeli Hasanül Basri'nin bu sözüyle alakalı bir çıkarımda bulunuyor ve diyor ki ve leallehu, belki de, yani şöyle muhtemeldir ki şöyle yapmış olabilir. İnnemâ enkera, Hasanül Basri karşı çıkmıştır. Neyin üzerine karşı çıkmış? Ala men i'tekade vücube siyamiha. Bu 6 günlük Şevval orucunun farz olduğunu düşünen kimse ya da kimseler üzerine karşı çıkmıştır buna. Ve ennehu la yuktefa bi siyami Ramazan anha fil vücubi. Farz olması açısından Ramazan orucunun seneye yeterli olmadığını kabul eden ve 6 günlük bu Şevval orucunun farz olduğuna inanan kimse ya da kimseler üzerine buna karşı çıkmıştır. Ve zahiru kelamihi yedullu ala hâzâ, Hasanül Basri'nin söylemiş olduğu bu sözün zahiri de zaten buna delalet etmektedir. Ve kerihaha es-Sevriyyu ve Ebu Hanifete ve Ebu Yusuf'e. Süfyan es-Sevri, Ebu Hanife ve Ebu Yusuf bunu aynı şekilde mekruh kabul etmişlerdir. Ve allele ashabuhuma zâlike bi müşabeheti ehlil kitabi. Evet arkadaşlar, bir de çizebilsek. Evet. Ebu Hanife'nin ve Ebu Yusuf'un öğrencileri ise bu durumu, yani bunun mekruh kabul etmesini ne ile illetlendirmişlerdir? Ehli kitaba benzemek olarak illetlendirmişlerdir. Yani sebebinin bu olduğunu söylemişlerdir. Yani ne diyor? Mesela ne demişler yani farz-ı muhal olarak? Ebu Hanife ve Ebu Yusuf bunu mekruh kabul etmişler ama ehli kitaba benzeme durumundan dolayı bunu mekruh kabul etmişler. Peki ne alaka arkadaşlar? Şundan dolayı, yani ehli kitap Yahudiler ve Hristiyanlar Allahu Teala onlara bir şey emrettiği zaman, farz olan bir şey emrettiği zaman yeri geldiğinde bunu yeterli görmüyorlardı ve eklemeler, ilaveler yapıyorlardı üzerine. Bakın, nafile olarak ekleme yapmak farklı bir şey, farz düşüncesiyle eklemeler yapmak ayrı bir şey. İşte onlara benzeme korkusundan dolayı ne yapmışlar? Bunu mekruh kabul etmişler arkadaşlar. Yani bunu nasıl açıklamışlar? Ya'nune, yani şöyle açıklamışlar. Yani demişler yani. Fi ziyadeti Fi siyamihimul mefrudi aleyhim ma leyse minhu. Kendilerinin üzerine farz kılınmış olan oruçta bulunmamasına rağmen kendilerinin üzerine farz kılınmış olan oruca ekleme yapmak olarak açıklamışlardır. Ve ekserul müteahhirine min meşayihihim qalu. Onların meşayihlarından, onların hocalarından, alimlerinden müteahhir ulemanın çoğu şöyle demişlerdir. Ne demişler? La be'se bihi. Bunda herhangi bir beis yok. Evet, şimdi olay değişti arkadaşlar farkındaysak. Şimdi az önce ne demiştik? İşte bu <clears throat> Şevval orucu mekruhtur. İşte şu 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 sebeplerden dolayı işte farzın eksik olduğunu düşünerek işte farzın üzerine eklemeler yapmak vesaire böyle bir takım nasıl desem temkinli bir takım görüşler vardı. Ama arkadaşlar biraz daha sonraki alimler demişler ki la be'se bihi. Bunda herhangi bir beis yok. Peki neyden dolayı beis yok? Bunu nasıl illetlendirmişler peki? İşte bunun illetini de şu şekilde açıklıyor ve diyor ki ve allelu bi ennel fasle kad hasale bi fitri yevmil idi. Evet. Ramazan bayramı vesilesiyle araya bir fasıla girmek olarak bunu illetlendirmişlerdir. Yani bu ne demek arkadaşlar? 30 gün boyunca veyahut da 29 gün boyunca Ramazan orucunu tutuyoruz. Ondan sonra araya bayram giriyor. Ramazan bayramı giriyor. Ramazan bayramının ilk gününde bizler yiyoruz ve içiyoruz. Ramazan ayının birinci gününde zaten oruç tutmak zaten yasaklanmış. İşte diyor ki arkadaşlar, zaten diyor Ramazan ayından sonra araya bir bayram günü giriyor ve bu bayram gününde herkes zaten yiyor ve içiyor. Araya bir fasıla giriyor. Bundan dolayı ara bir fasıla girdiğinden dolayı bunda bir beis yok. Yani kişi Şevval orucunu tutabilir demişler. Umarım anlatabilmiştim. Güzel bir açıklama yapmışlar gerçekten. Çünkü yani Yahudiler ve Hristiyanlar mesela hani bir ibadete ekleme yapacak olsalardı, farz düşüncesiyle bir ekleme yapacak olsalardı, bunu düşünselerdi zaten araya herhangi bir fasıla sokmazlardı, bir teneffüs sokmazlardı, bir tatil sokmazlardı. Ama bizler ne yapıyoruz? Bizler zaten yani Ramazan ayı bittikten sonra bayram yapıyoruz ve bu bayramda yiyoruz ve içiyoruz. Bayramın ikinci günde zaten tutmak isteyen yine tutuyor. Orası ayrı konu. Bunu da bu şekilde güzel bir şekilde açıklamış arkadaşlar. Evet.
Haka zâlike sahibul kafi minhum. Onlardan yani bu hani demiştik ya ve ekserul müteahhirine min meşayihihim, yukarıda demiştik ya hani onların meşayihlerinden müteahhir ulemanın çoğu böyle demişler. Bunlardan bir tanesi olarak yani örnek olarak da Kafi isimli eserin sahibini burada zikretmiş. Yani haka zâlike sahibul kafi minhum, yani bu müteahhirundan sahibul kafi, Kafi isimli eserin sahibi <clears throat> ne yapmış? Bunu kendi eserinde zaten nakletmiş. Ve kâne ibnu Mehdi yekrahuha ve la yenha anha. İbnül Mehdi bunu mekruh kabul etmekle beraber kimseden bunu yasaklamamıştır arkadaşlar. Evet, bakalım, aslında az bir şey kalmış gibi gözüküyor ama İmam Malik'in bu konuyla alakalı ne dediğini inşallah yarına bırakalım. Zaten yaklaşık 10 dakika falan oldu. İnşallah devamında okuyacağız arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.